Herkese merhabalar. Ben matematik öğretmeniniz SelahattinHoca. Bugün sizlerle Instagram hesabımdan yayınlamış olduğum bir mantık sorusunun cevabını çözeceğiz. Ee, hazırsanız başlayalım. Evet. Ne diyor birinci satırda? İki ayakkabı, iki ayakkabı, iki ayakkabı. Bunları topladığımız zaman ne oluyor? otuz oluyor. Yani bunların her biri ne olacak? on, on, on olacak. Bir ayakkabımız ne oluyor peki? beş olacaktır. Aşağıdaki yerine yazalım. Aşağıda şu soru işareti verilmiş ya, bu işlemi bulacağımız için aşağıya bulduklarımızı aşağıya yerleştiriyoruz. Şimdi iki ayakkabı ne demiştik? on. onla bakın iki tane adamı toplamış. Boynunda düdükle topladığı zaman ne yapmış? yirmi. Demek ki bu ikisinin toplamı, şu ikisinin toplamı on olacak. Her birine beşe beş düşecek. Burada gene ne var? Boynunda düdükle bir adam var. Burası kaç? beş olacak. beşi bakın iki düdüklerle toplamış burada. Bunların her biri ne olacak? on üçten beş çıkardığımız sekiz, çıkardığımız zaman sekiz. Yani buralar dörde dört olur. Ama dikkat ettiysek şurada iki tane var delik. Burada bir tane var. Yani burada iki düdük. Bir düdüğe ne düşüyor? iki düşüyor. Burada düdüğe ne dedik? Düdüğe iki dediğimiz için beşten iki çıkar üç. Adam tek başına demek ki kaç yapıyor? üç yapıyor. İşlemimiz ne oldu? Aşağı yazalım. beş artı üç çarpı iki. İşlem önceliğinden önce biz ne yapacağız? Çarpma işlemimizi yapacağız. üç kere iki altı. Sonra bunu beş ile toplayacağız. altı beş daha on bir diyoruz. Doğru cevabımız on bir. Sizler de eğer bu mantık sorularını seviyorsanız SelahattinHocaİleMatematik Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Ee, ara ara bunları yayınlayacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.